Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Şöyle güzel bir gece açılımı yapalım, güzel bir akşam açılımı yapalım diyorum arkadaşlar. Bu da tabii ki neyle ilgili olsun? Aklınızdaki kişi şu anda size dair neler hissediyor? Gece olduğunda, kendiyle baş başa kaldığında neler hissediyor, neler yapacak konusuyla alakalı olsun arkadaşlar. İnşallah güzel bir açılım olsun. İnşallah aradığınız tüm cevaplarla buradan ayrılmış olun. Bunun için sizler adına niyet ediyorum. Tabii ki sizler de niyete dahil olabilmek adına arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Ve yorum da yazabilirsiniz tabii. Bu beni gerçekten çok mutlu edecektir diyerek hemen aklınızdaki kişiye şöyle bir dönmek istiyorum. Evet, soralım bakalım. Bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi bu gece kendinle baş başa kaldığında neler düşündün? Kendinle ilgili, yaşamınla ilgili hangi enerjideydin, hangi ruh halindeydin? Kimseye anlatamadığın, içinde yaşadığın sırların, haleti ruhiyen neler? Bir söyle bakalım. Neler haleti ruhiyen? Evet, bir bakalım arkadaşlar, aklınızdaki kişinin şu anda kendiyle ilgili gündeminde neler varmış, neler söyleyecek. Evet, birazcık arkadaşlar yanlış anlaşıldığını düşünen bir aklınızdaki kişi var. Yani aslında insanlara kendi yüzümü gösteremiyorum, kendimi yanlış tanıtıyorum ya da hiç bir şekilde tanıtamıyorum, kendimi uzak tutuyorum dediği enerjiler var. Yani kişi aslında burada yanlış anlaşılmaktan şikayetçi ama bunun büyük bir oranda kendi payı olduğunu düşünüyor. Ben diyor tabii ki kendimi iyi anlatamadım, ifade edemedim ve bu yüzden de her alanda kaybeden kişi oldum ya da yanlış anlaşılan, kötü diye düşünülen biri oldum. O yüzden de benim artık bir şeyleri değiştirmem gerekiyor. Evet, bazı şeyler belki çok zor ama bu anlamda kendimi öne çıkarmalıyım ve kendimi göstermeliyim, parıldamalıyım, öne çıkmalıyım, dikkat çekmeliyim diyor arkadaşlar. Ve açıkçası kendini dışlanmış hissediyor. Bakın, hem sizle ilgili diyaloğunda olabilir, hem farklı konularda olabilir. Dışarıda bırakıldım, dışarıda kaldım ya da bir şeylere uzaktan bakmak zorunda kaldım. Yakından görmüyorum, göremiyorum, engeller var diyor. Yani bundan da yakınıyor. Ama tabii en önemli sıkıntısı Kendisini olduğu gibi ortaya koyamadığı için şu anda bir şeylere uzaktan bakmak zorunda kaldığını düşünüyor. Ama diyor ki ben diyor işleri bu noktaya getirdim. Bunun farkındayım diyor. Ve bu yüzden de şu anda aslında kişi tamamıyla içe dönmüş durumda arkadaşlar. Ve bu içe dönmüşlük ve yalnızlık duygusunu üzerinden atmaya çalışıyor. Ama diyor ki bir yandan da belki de birazcık yalnız kalmaya ve dinlenmeye ihtiyacım var. Belki bu içe dönüş, belki bu yalnız kalmak ve dinlenmek beni iyi noktalara getirecek. Belki insanların önüne çok daha iyi enerjilerle çıkacağım ve onların kafasındaki yanlış algılamaları düzelteceğim dediği bir durumu da söz konusu. Ve bunun dışında arkadaşlar bu kişi <clears throat> biraz böyle zor affeden biri ise ve bazı durumları geçmişte sizinle ilgili yaşadığı durumlar ya da başka durumlar olabilir. Bunları böyle affetmekte zorlanan biri ise şu anda diyor ki artık affetme enerjisindeyim. Çünkü affedemediğim zaman, kin tuttuğum zaman ya da bir şeyleri uzattığım zaman kesinlikle ve kesinlikle en çok zararı ben görüyorum. Ve bu yüzden de beni üzen her neyse artık affediyorum ve hayatımdan çıkarıyorum diyor. Bu kişi artık bir şeyleri uzatma niyetinde <clears throat> değil. Artık hani kısa ve net bir şekilde hayatımdan çıkaracağım insanları ve daha fazla üzülmeyeceğim diyor. Çünkü kendine en büyük haksızlığı bu anlamda yaptığını düşünüyor. Ve o yüzden de artık hani affedeceğim ve ne oluyorsa olsun artık herkes benim hayatımdan gitsin, azat olsun, gitmesi gereken gitsin, kalması gereken kalsın dediği bir enerjisi var. Ve bu kişi anın enerjisinde arkadaşlar biraz böyle çocuklara karşı iki şekilde yorumlayacağım tabii ki. Çocuklara karşı bir ön yargısı varsa, işte kendi çocuklarıyla ilgilenmiyor olabilir, sorumluluklarını yerine getirmiyor olabilir ya da çocuk sahibi olmayla ilgili bakış açısında olumsuzluklar varsa, bir soğukluk varsa bu fikre karşı mesafeli ise bakış <coughs> açısını değiştirmek niyeti içinde. Yani diyor ki bu konuları tekrar düşünmek istiyorum. Çocukların sorumlulukları olur, çocuk yapmak olur, bir aile kurmak olur. Bunlarla ilgili fikrimi değiştirmek istiyorum. Evet, çok fazla kalıplaşmış fikirlerim var ama bir şekilde bunları da aşmak zorundayım. Hayatımdaki değişim ve dönüşümde bunlar da olmalı diyor. Tabii ki bir kısmınız için şu da olabilir. Bu çocuk çok böyle çocuk, bu kişi <laughs> daha doğrusu pardon, çok çocuksu enerjilerde olabilir. Bu çocuksu enerji ilişkilerine ve çevresine çok kötü yansımış belli ki. Ve o yüzden de biraz daha olgunlaşmak ve içindeki bu çocuksu ruhu atıp daha olgun bir bakış açısıyla yaşamını değiştirme, dönüştürme niyetinde. Bu şekilde yaparsam belki başarı kazanabilirim diyor ve bu konuda onun için önemli gibi gözüküyor.
Ve arkadaşlar ilişkiye zarar veren ya da kendi hayatına zarar veren insanlarla ilgili konuşuyor. Özellikle çevresinde böyle kötü niyetli ve kötü cümleler kullanan insanların varlığını söyler. Ve der ki onlara ihtiyacın yok. Yani belki onlarla ortak iş yapıyor. Belki onlar aileden biri, yakın gördüğü kişiler. Ama kendince diyor ki artık bunlar bana iyiden iyiye kötü davranmaya başladı ve benim onlara ihtiyacım yok. Tek başıma da hayata devam edebilirim. Bu anlamda iç sesini dinlemek istiyor arkadaşlar ve iç sesine kulak vermek istiyor. Biraz asi enerjilerde. Şu an o insanlarla çatışıyor. Onlara karşı bir baş kaldırış içinde. Ve onlarla da yolunu ayırıyor anladığımız kadarıyla. Zaten burada söylemişti. Beni üzen her ne varsa hayatımdan çıkarıyorum. Şu anda bir temizlenme dönemindeyim diyor. Kin tutmuyorum, affedeceğim ama kesinlikle de azat edeceğim. Hayatımdan çıksınlar dediği bir durumu var. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çok fazla fedakarlık ettiğini düşünüyor. Ve diyor ki çok fazla fedakarlık ne yazık ki suistimal edildi. Benim pek çok duygum suistimal edildi diyor. Özellikle iş konularında da çok fazla böyle bir duruma maruz kalmış, çok fazla kullanılmış arkadaşlar. İşte belki para aldı birileri, vermedi ya da iş kuralım dediler, kişiyi yarı yolda bıraktılar. Ama bir şekilde iş ya da arkadaş ortamından gibi gözüküyor. Tabii ki diğer alanlarda da olabilir ama burada öyle verdi. Kesinlikle benden diyor faydalandılar. Ben diyor onlara yardımcı oldum ama bir baktım ki beni kullanıyorlarmış. Yani gerçek anlamda beni istediklerinden değil, sadece işlerini görmek anlamında bunu yapıyorlarmış. Bunu gururuma yediremedim ve hala daha bunun üzüntüsü bende devam ediyor. Bir şekilde kendimi iyileştirmeye çalışsam da hala daha bunları düşünüyorum ama yapacak tek seçenek var. O da onları azat etmek, hayatımdan çıkarmak diyor arkadaşlar. Evet, bu gece kişinin kendiyle ilgili, kendi yaşamıyla ilgili düşünceleri, enerjisi bu yöndeydi arkadaşlar. Şimdi ben size gelmek istiyorum. Bakalım bu gece beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşımla ilgili hangi duygularda ve hangi düşüncelerde, ikisine de bakacağım arkadaşlar. Hangi duygu ve hangi düşüncelerde size dair bu gece kendiyle baş başa kaldığında sizin onda uyandırdığınız duygular ve düşünceler. Bakalım bize neler söyleyecek. Vahşi dişi dedi arkadaşlar. Vahşi dişi. Evet. Bir bakalım tam olarak ne söylemeye çalışıyor. Bir bakalım.
Size dair hangi duygu ve düşüncelerde olmuş arkadaşlar? Bir bakalım. Bir kere arkadaşlar sizinle ilgili konuları başkalarıyla paylaşıyor. Bakın şunu söyleyeyim. Yani kişi ya ailesiyle ya kendine yakın gördüğü insanlarla kesinlikle sizinle olan diyaloğundan bahsediyor ve onlardan da akıl alıyor diyebilirim. Yani ne yapayım, nasıl hareket edeyim şeklinde. Sanki böyle şöyle söylüyor, yani oturup konuşuyoruz, onlar bana akıl veriyor, ben kendimi anlatıyorum, ilişkiden bahsediyorum ve bir şekilde hani içinde bulunduğum o karanlıktan çıkmaya çalışıyorum o insanların yardımıyla diyor. Sanki böyle bir durumu var arkadaşlar. Yani bir şeyleri çözmeye çalışıyor evet ama çok karamsar, çok karamsar. Özellikle burada bazı insanların da araya girdiğinden bahsediyor. İşte kimisi yalan yanlış sözler söylemiş olabilir. Kimisi ilişkiyi bozmak adına kötü laflar sarf etmiş olabilir. Ya da davranışlarda bulunmuş olabilir. Ama diyor ki bir şekilde ben bu durumlardan dolayı çok kararsızım. Keşke bu insanların lafıyla hareket etmeseydik ya da etmeseydim dediği bir durumu var. Ve bu yüzden de hani evet konuşuyor, insanlardan akıl alıyor ama son tahlilde böyle kendiyle baş başa kaldığında sanki kararsız arkadaşlar. Yani karar vermekte çok zorlanıyorum. Çok fazla ikilemlerim var. Aslında bana yol gösteren, rehberlik eden insanlar var. Aklı selim güvendiğim insanlar var. Bu karamsarlığımı atmada bana yardımcı oluyorlar. Ama ben yine de bir şeylere kafayı taktım. Ve bu depresif ruh halinden kurtulamıyorum. İkilemlerden, dengesiz durumlardan kurtulamıyorum ve kolayca yiyorum bir şeylerden diyor. Bu kişi yani demek ki şöyle bir enerjide işte arayacağım diyor, vazgeçiyor. Bir şeyi sonuçlandıracağım, konuşacağım artık onunla diyor. Demek ki vazgeçiyor. Yani böyle gel git enerjilerde arkadaşlar. Çünkü çok yoğun bir kararsızlığı var. Kendi içinde de dengesiz bir ruh hali olduğu için bunu da size yansıtıyor. Çok kolay bir şekilde sözünden vazgeçiyor ve cayıyor olabilir. Ve şu anda sizi çok merak ettiğini söylüyor arkadaşlar. Özellikle de bu kişiyle son konuşmanızda bazı önemli mevzular geçmiş. Bu mevzularla ilgili diyor, sana diyor adil davranmadım. Belki o sırada sizi dinlemedi. Belki konunun önemli olduğunu anlamadı. Sizin için taşıdığı değeri anlamadı arkadaşlar. Bir şeyleri geçiştirmiş olabilir. İşte o yüzden burada diyor ki o konuşmada, o iletişimde sana yaptığım haksızlığın farkındayım. Ve şu an gerçekten de hani çok merak ediyorum. Senin bundan sonraki tavrın nasıl olacak? Ya da işte sana böyle bir haksızlık yaptıktan sonra hala benle olacak mısın, olmayacak mısın? Ya da bu süreç, bu iletişim nereye varacak şeklinde çok merak ettiğini söylüyor. Ama burada size büyük bir haksızlık yaptığını ama Ne hikmetse bundan da geri adım atmadığını, hani sürekli böyle kendini haklı gösterir pozisyonda devam ettiğini söylüyor. Eğer şu an görüşmüyorsanız kesinlikle sizi çok merak ediyor arkadaşlar. Aslında ne yaptığınızı, kimle görüştüğünüzü, hala ona aynı hisleri besleyip beslemediğinizi, tüm bunları çok merak ettiğini söylüyor. Ve şunu söylüyor arkadaşlar, aslında benim sana sadakatim var. Evet, özellikle de arkadaşlar sizin ne istediğinizi bilen tavırlarınız ve bu kişiye göre çok daha olgun oluşunuz. Bu yaş olarak olur, bu mantalite olarak olur, hayata bakış olarak olur. Bu kişi için gerçekten hani çok saygı uyandıran bir şey ve dolayısıyla aslında bu kişi sizinle tamamlanmayı da düşünmüş. Bakın bir tamamlanma olmuş. Yani demiş ki ben hayatta her türlü isteğime bu kişiyle kavuşabilirim. Hem çok sevilirim, hem gerçekten iyi bir hayat yaşarım. Hem de ne istediğini bilen, gerektiğinde yardım aldığım, akıl aldığım bir insanla birlikte olurum demiş. Ve tüm bu özellikler aslında onun size karşı çekilmesine sebep olmuş. Ve burada aslında şunu söylüyor. Diyor ki benden diyor bir bağlılık yemini bekliyorsun. Evet biliyorum şu anda bunu sana veremiyorum ama bil ki seninle tamamlanmayı çok istiyorum. Sevgiyle, samimiyetle sözler vermek, bağlılık yemini etmek istiyorum. Şu anda belki bunlar olmuyor ama bil ki sadakatim devam ediyor. Yani kişi sadece sizinle ilgilendiğini, hayatında sizin olduğunuzu ve tamamlanacaksa eğer bu iş nihayete erecekse sizinle olması gerektiğini söylüyor. Yani şöyle söylüyor sanki, hani pek çok kişi gördüm ama sendeki ağırbaşlılığı görmedim. Ne istediğini bilen tavrı görmedim. Sen bende bir şeyleri tetikledin diyor gibi arkadaşlar. Dolayısıyla da bir tamamlanma olacaksa ben bunun seninle olmasından yanayım. Çünkü sana bir bağlılığım da söz konusu diyor arkadaşlar. Her iki kartta da bir adalet konusunu öne çıkardı. Bakın adalet bu kişi için çok önemli bir konu demek ki. Bu gece bunu çok fazla düşünmüş. Ve size karşı adil olamadığını söylüyor. Bunun sebeplerinde de şunu söylüyor aslında arkadaşlar. Daha çok kendi istek ve ihtiyaçlarını önemsemiş. Kendi hayatındaki problemleri önemsemiş. Çünkü diyor ki benim diyor kendi güncelimde sorumluluk alanlarım çok fazla. Belki çok çalışıyor, belki ailesinin geçimi bu insanın üzerinde, belki parasal sıkıntıları var. Yani daha çok bu tarz hedeflere odaklandığı için arkadaşlar sizinle ilgili mevzular ikinci planda kalmış. O yüzden de biliyorum sana haksızlık yaptım, sana karşı adil olmadım, kendimi senin yerine koyamadım dediği bir durumu söz konusu. Burada da son derece bunun farkında ama kendi güncel yüklerinden dolayı bunu yaptığını söylüyor. Ya da tabii bir kısmınız için şöyle de olabilir. Eğer aradaki duygusal süreçte Çok böyle kişinin üstüne gidildiyse ya da kişi işte artık zıvanadan çıktım, bir şeyleri kaldıramıyorum, bu ilişki bana ağır geliyor dediyse başka bir yöne doğru kendini kanalize etmiş. Rahatlamak adına olabilir, kafasını dağıtmak adına olabilir arkadaşlar. İşte bu anlamda da biliyorum yanlış yaptığımın farkındayım. Gitmek yerine, farklı şeylerle kafamı dağıtmak yerine orada kalıp sorunu çözmeliydim. Ama ben bunu yapmak yerine kaçtım da diyor olabilir. Ama ne olursa olsun son tahlilde her iki kartta da adaleti bize verdi. Yani bu kişi size haksızlık yaptığının farkında ve şu anda size inanılmaz derecede merak ediyor. Vereceğiniz tepkiyi merak ediyor bir kısmınız için. Bir kısmınız için de tabii ki başkasıyla görüşüp görüşmediğinizi merak ediyor. Hayatınızda ne olup bittiğini merak ediyor arkadaşlar. Ve burada vahşi dişi çıktı demiştim zaten arkadaşlar. Bakın yani bu kişi biraz da şunu söylüyor. Aslında benim istediğim şey hayatımdaki tüm yıkımlar, değişim ve dönüşümlerden sonra ki hayatında önemli dönemeçleri olmuş bu kişinin. Önemli yıkımlar ve yenilgiler almış. Bu tarz bir dönemeçten sonra karşımdaki insanda bir sakinlik aradım. Bir sükunet aradım. Yani o benim için bir liman olmalıydı. Fakat bunun yerine sende daha tutkulu enerjiler, daha baskın bir tavır, daha vahşi tavırlar gördüm diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu kişi karmaşadan zaten kaçtığını, kaçan biri olduğunu, hayatının zor olduğunu ama bu karmaşadan kaçıştan sonra sizinle de çok karmaşık bir ilişki içine girdiğini söyler. Ve dolayısıyla der ki işte bu da bana iyi gelmedi. Belki sana yaptığım haksızlıkların temelinde bu da var. Çünkü benim için güvenli bir alan gerekiyordu. Karmaşadan kaçmam, kendi güncelimdeki sıkıntılarımdan uzaklaşmam gerekiyordu. Bunu bana sağlayamadın. Dolayısıyla ben belki de bu anlamda bir şeyleri yakıp yıktım. Ve bu anlamda belki sana duyarsız ve tutarsız davrandım. Ve belki bundan dolayı da şu anda hala daha etrafımdaki insanların sözlerini dinlemeden karamsarlığa devam ediyorum. Kararsızlığa devam ediyorum ve bir karara gelemiyorum ve pek çok şeyden de cayıyorum diyor arkadaşlar. Ve şu anda bulunduğu durumun bir döngü halinde olduğunu söyler bize. Bu çıkmazın içinden bir türlü kurtulamadığını, bunun için mücadele etmek istediğini, çünkü aslında size aşık olduğunu söyler arkadaşlar. Yani bu kişinin size karşı duyguları yok değil. Bakın böyle bir durum yok. Zaten ne dedi? Sadakatim var. Sen gerçekten benim istediğim tarzda bir insansın her anlamda. Ve ben tamamlanacaksam seninle tamamlanmak istiyorum diyordu.
Bunun için çabalamak da istiyor arkadaşlar. Fakat içinde bulunduğunuz bu döngüden çıkamadığınızı söylüyor. Ve en önemlisi de kendisinin sakin ve huzurlu bir hayat arayışına karşılık bulamadığını söylüyor. Ve diyor ki ben kaos istemiyorum. Tam bir şeylerden kurtulup sana geldim. Belki de ama sende de bir kaos buldum. Dolayısıyla bu da benim kafamı allak bullak ediyor ve beni karamsarlığa sürüklüyor dediği bir durumu var. Evet, bu gece sizinle ilgili duygu ve düşüncelerinde bunlar vardı arkadaşlar. Peki, şimdi son olarak da bir de kartlarımızdan seçelim. Hem melek kartlarından seçeceğim arkadaşlar, hem de anahtar kartlarından seçeceğim. Bugün beni dinleyen arkadaşım için bakalım hangi farkındalık cümlesi gelecek? Arkadaşım neyi bilmeli? Beni dinleyen arkadaşım neyi bilmeli? Neyi bilmeli bu gece? Evet, çekim yasası dedi arkadaşlar. Bugün biraz bununla ilgili düşünmeniz gerekiyor. Ve şöyle söyler: her düşünce kar paylarını derhal dağıtan bir yatırımdır. O yüzden akıllıca yatırımını yap. Düşüncelerini seçme ve onları sevgi, huzur ve ahenkle aynı eksene oturtma gücüne sahipsin. İsteğin üzerine enerjilerini memnuniyetle daha yüksek frekanslara uyumlayacağız dedi arkadaşlar. Yani neyi çekersiniz, neyi isterseniz onu çekersiniz hayatınıza. Olumlu şeyler düşünürseniz olumlu şeyler gelir, olumlu durum ve olumlu insanlar. Negatif durumları çekerseniz, düşünürseniz o tarz insanlar ve durumlar hayatınıza gelir. Burada da çekim yasasını bize hatırlattı. Ve arkadaşlar yine yenilenme çıktı. Bakın yani bu kadar tesadüf olmaz. Bu kadar kartın arasından neredeyse her açılımın sonunda bu yenilenme kartı geliyor. Bakın 15 numaralı kart. Dikkatinizi çekerim. Çok ilginç yani. Kaç akşamdır, kaç gündür yani açılımlarda bu geliyor. Demek ki bunu duymamız gerekiyor şu an arkadaşlar. Yani inatla duymamız gereken mesaj bu. 15 numaralı kart yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider. Ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla diyor. Evet, yeniyi kucakla diyor arkadaşım. Demek ki sana hizmet etmeyen hiçbir duygu, hiçbir insan seninle kalmamalı. Kendini yeniliklere açmalısın ki pırıl pırıl parlayabilmen için. Evet, çok güzel iki tane mesaj bizler de aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.